Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünün nasıl çözüleceğini anlatacağım. İğne büyüsü nedir? Size yapılmış olan zarar veren bir büyü çeşididir. Yani bunun içeriği yapılan büyüye aittir. Arkadaşlar bu büyüyü bozmak için şimdi bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamıyla bu büyünün üzerinizde bozulduğunu göreceksinizdir. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cambar büyüsü yapılmış bir kişinin üzerindeki cambar büyüsünün etkilerinin kalkması için olan küçük bir işlem anlatıyorum. Bu yazdığımız kağıdın altına şimdi çizgi koyuyoruz. Çizgi koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde sonucunu görüyoruz. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirler. Orada yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Takip eden herkese bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.